Merhabalar efendim, ben Mustafa Karadaş. Sobaada Çorbacısı mutfağında bugün sakatat günlüğümüzde Gaziantep usulü beyin kavurmamız var efendim. Yapıyoruz bakalım. Öncelikle malzemelerimizi de saymak istiyorum size. Dana beyni kullanıyorum ben. Tabi daha orijinali ve güzeli kuzu beyniyle yapılandır. Ama ben dana beynini kullanacağım şu an. Limonumuz var. Sade yağımız var efendim. Toz biberimiz var. Pul biberimiz var. Tuzumuz var. Hafif de kemik suyumuz var efendim, kolajenli. Başlıyoruz bakalım. İlk olarak tabağımızın alt kısmına sade yağımızı koyuyoruz efendim. Daha sonra haşlanmış beynimizi ufak ufak parçalar halinde tabağımıza yerleştiriyoruz. Çok büyük parçalar koymamaya dikkat edin. Evet. Beyin hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. İnanılmaz bir fosfor kaynağı, B on iki kaynağı, çocuklarınız için muhakkak ve muhakkak alması gereken bütün, e, beyin gelişimiyle alakalı her şeyi sağlayan inanılmaz lezzetli bir yiyecektir. Çocukların midesi bulanır, şudur budur asla demeyin. Çorbalarına ufak ufak katın ki zaten muhakkak Sobaada Çorbacısı'nda inanılmaz beyin katkılı bir çorba yapacağız sadece çocuklar için. Şimdi devam edelim. Beynimizin üstüne kırmızı toz biberimizi efendim. İster acı, ister acısız ekleyebilirsiniz. İkinci baharatımız olarak pul biberimizi isteğe bağlı oranda ekleyebilirsiniz efendim. Yine tabi isteğe bağlı olarak tuzumuzu ekleyebilirsiniz tabağımızın üstüne. İsteğe bağlı olarak da hafiften kemik suyu ekleyebiliriz efendim. Çok daha lezzet verir. Videomuz çok uzun olmasın diye beyin haşlama bölümünü ayrı bir videoda çekeceğim. Ama evinizde de ev tüpünüzde de kolaylıkla yapabilirsiniz efendim bu tarifimizi. Ocağımızı yaktıktan sonra muhakkak bir de şu bilgiyi vermeyi unuttum ben. Bakır bir tava olabilir, bakır bir tabak olabilir. Bunda yaparsanız çok daha lezzetli, çok daha ısıyı verip hemen anında beyni kavurabilir düzeye getirir. Lütfen böyle bir bakır, e, tavada veya tabakta yapabilirsiniz efendim. Hemen sade yağımızın eridiğini ve beyin kavurma işleminin başladığını buradan görebilirsiniz efendim. O kadar güzel kokular yayılıyor şu an, inanamazsınız. Beyinleri zedelemeden yağda kavrulmasına izin verin. Ufak ufak döndere döndere. Orta ateşte olacak şekilde kavurmaya devam edin. Sesi duyabiliyor musunuz efendim?
Evet. Beynimiz kavruluyor. Yağ hafifçe azalana kadar kavurabiliriz. Toz biberin verdiği mükemmel renk uyumuna bir bakın efendim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bakın muhakkak ve muhakkak çocuklarınıza bu tarif sayesinde beyni yedirebilir ve sevdirebilirsiniz efendim. Evet. Köpürmesini görüyorsunuz. Olma aşamasında neredeyse bitmek üzere efendim tarifimiz. Evet. Ocağımızı kapatıyoruz. Köpür köpür görüyorsunuz efendim. Tabii bu beyni yine en güzel lezzetli kılan limonudur efendim. Evet. Beyin kavurmamız hazır oldu. Efendim kızmazsanız gerçekten dayanamayacağım artık. Bakın hem nasıl yendiğini göstereyim değil mi? Hani o kadar video çektik. Bir de nasıl yendiğini göstermek lazım. Efendim bakın. Kemik kolajeni var, beyin var. Sade yağımız, tereyağımız var içinde. Gerçekten kokusu bir muhteşem. Yiyeyim mi? Hadi yemiyorum. Neyse. Lütfen tarifi yapın. Tarif videolarını da bana atın. Hep birlikte karşılıklı yiyelim efendim. Herkesi Sobada Çorbacısı'na bekliyoruz efendim.